Bunu galiba şu anda bu yayında ilk biz keşfettik bunu ya. Sanırım sadece ilk biz keşfettik bunu şu an. Abi zaten beni normal bir şey bulmaz ki. Bir yerde bir garip bir ses var ama. Demek ki bir işe yarar. Ha bu nedir? Emice ha bu nedir? Dur dur. Bir dakika dur dur dur. Emice bir dakika şimdi. <laughs> O inşallah o tahmin ettiğim şey değildir o. <laughs> Emice Allah aşkına çok çok aşırı dikkat çekti ben şu an bir dakika. Buradan gitmek istiyorum ben ya. Emice resmen ha buraya. Oğlum. Oo. Kaç abi. <laughs> Abi kaç kaç kaç. Anasını satayım kaç buradan kaç. Oo. Allah belanı vermesin. <laughs> Abi ben gidiyorum ya. Ben burayı terk ediyorum.